Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere miniş koleksiyonum 2016'yı çekiyorum. İyi seyirler. Kuğu miniş, timsah miniş, köpek miniş, kuş miniş, köpek miniş, maymun miniş, kunduz miniş, deniz ejderi miniş, fare miniş, koala miniş, kaplan miniş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu söylerseniz sevinirim. Kelebek miniş, köpek miniş, kedi miniş, leopar miniş, at miniş, kunduz miniş, mandalina diyordum.
Kuş miniş.
Evet, kuş miniş, çizgili sincap miniş, köpek miniş, karınca yiyen miniş, leopar miniş, Çık buradan. Kedi miniş, köpek miniş, kuş miniş, kurbağa miniş, köpek miniş, maymun miniş. Aslında miniş değil ama ben bunu miniş olarak kullanıyorum. Böyle bir miniş, tavşan miniş diyorum ben buna.
Tavşan miniş.
Köpek miniş, hamster miniş, köpek miniş, at miniş, timsah miniş, köpek miniş, örümcek miniş, köpek miniş, örümcek miniş, köpek miniş, kuş miniş, yunus miniş, tavşan miniş, kedi miniş, kuş miniş, deniz aslanı miniş, yengeç miniş, tavşan miniş. Sıra büyük minişlerde.
Şarkı söylüyor ve baykuş miniş.
Evet.
Tamam, hadi bay bay.
Ses çıkaran kedi miniş. Ses çıkaran köpek miniş. Goril miniş. Tavşan miniş. Köpek ya da kedi miniş. Belli değil. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu söylerseniz çok sevinirim. İsim aranıyor. Çita miniş. Köpek miniş. Maymun miniş. Kedi miniş. Gül miniş. Gül değil aslında ama bunda da gül. Ve acı gül. Ve bu bir tırtıl miniştir. Bazı minişlerimize isim aranıyor arkadaşlar. Lütfen aşağıya yorum.
Mesela bana isim aranıyor.
Hayır, sana aranmıyor. Senin adın ya Lale ya da Gül. Tırtıl olduğum için bana çiçek isimleri koyuyorsun.
Evet. Fare miniş. Ne olduğunu bilmediğim bir miniş. Reçeli. Kuş miniş. Sıradaki en küçük minişler. Dı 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 dım. Kurboş.
Miniş değil.
Kurboş miniş değil arkadaşlar. Ama ben onu miniş olarak kullanıyorum. Onu ben miniş olarak kullanıyorum. Ve ben böyle şeyleri miniş olarak kullanmayı da çok seviyorum. Ben de size minişe benzeyen şeylerinizi miniş olarak kullanabilirsiniz. Polly Pocket'lerden çıkmıştı bu arada. Arı miniş. Tut tut tut. Civciv miniş diyorum ama bu kuş miniş. Kuğunun yanından çıktı kuğu minişim. Min yanından çıktı. Çok seviyorum bu minişi. Ve arkasında LPS yazılı bir kazılma şeyi var. İsim aranıyor. İsim aranıyor. Toplam 64 minişim var arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, likelamayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın.